Bu muhteşem soruyu iki tane yoldan çözeceğiz. Başlayalım. Başlangıçta suyun yüksekliği 12 santim, alfa kadar açıyla devrildikten sonra buradaki su yüksekliği görünen 4 bize diyor ki dökülen sıvının hacmi ne kadardır? Taban alanı çarpı yükseklik bizim hacim kuralımızdı. Tabanın alanı 2'nin karesinden 4 pi çarpı şuradaki yüksekliği alıp sadece buradaki silindirin hacmini bulmak istiyorum. O halde çarpı 4 derim, 16 pi bulurum. Bu saatten sonra orantı yaparak devam edebilirim. 4 santimin hacmi 16 pi olursa 4'ten 12'ye geçişte 3 kat var. O zaman 16'nın 3 katıyla buradaki su 48 pi yapar. Aşağıya indim. Geldim şöyle bir çizgi çektim. Dedim ki 4 santimlik yüksekliğin hapsettiği hacim 16 pi ise burada da 4 santim varsa bunun da aynısını getirmesi gerekir. Yani şurası 16 pi kadar hacme sahip. Yukarıdan aşağıya 64 pi değil mi? O halde aynı silindir devrildiğine göre burası da 64 pi kadar gelmeli. 64'ün 16'sı varsa 48'i kalır. Kalan 48'i ortadan böldüğün için yarısı buraya 24 pi, yarısı buraya 24 pi gelir. Buranın hacmi buradaki boşluğun hacmi. Sorunun bitiminde şöyle yaparız. Dökülen sıvının hacmi nedir diyor. Bizim elimizdeki boşluğun hacmi 16 idi. İşin sonunda boşluğun hacmi 24 çıkmış. 16'lık boşluk 24'e yükselmiş. 8 pi kadar daha su akışı olmuş belli ki. Bu şekilde cevaplayabilirsiniz. İkinci olarak su toplamı 48'di. Su toplamı 40. 48'den 40'a düşüş olan su 8 pi kadar kayıba uğramış demektir. Yine 8 pi cevabını aynı şekilde verebiliriz. Yöntem 2. Buranın toplamı 16 iken buranın toplamı da 16'dır. Biz biliyoruz ki daralmayan ve genişlemeyen bu şekilde dümdüz paralel bir şekilde ilerleyen silindir gibi biçimli şekillerde 4 ile 16'nın toplamının yarısı düzeltilen kabın su yüksekliğidir. 4 ile 16'nın toplamı kaç yapıyor? 20. Ortalaması 10. Bu silindir düzeltilirse 10 santimlik bir yüksekliğe sahip olur. Su yüksekliği eskiden 12 santimdi. Artık 10 santime düşmüş dökülmeden sonra. Demek ki 2 santimlik bir kısım dökülmüş. Taban yarıçapı 4 olan silindirin 2 santim yükseklikli suyu döküldüyse bu dökülen su, burası 2 pardon, 2'nin karesi 4 pi taban alanı çarpı yüksekliğimiz 2 olduğu için 8 pi döküldü diyebiliriz aynı şekilde. İyi çalışmalar.